Prim günü eksiği olup emeklilik için bekleyenler de emekli aylıkları asgari ücret kaç lira olur? altı aylık enflasyona göre. Herkese merhaba. Sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatını yıllardır anlatmaya devam ediyorum. Bizim birinci önceliğimiz emeklilik. Hangi statüden nasıl emekli olacaksınız? Şartlarınızı, koşullarınızı nasıl tamamlayacaksınız? Ve emeklilik için ne şekilde müracaatta bulunacaksınız? Bunu anlatmaya devam edeceğiz. S S K'dan mı, Bağkur'dan mı, emekli sandığından mı emekli olacaksınız? Son iki bin beş yüz yirmi güne göre hangi statünün şartlarını tamamlıyorsanız o statüye göre emekli olacaksınız. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihine kadar sigortalı olanlar E Y T'lidir. E Y T'de yaklaşık bir buçuk milyon kişi emeklilik için müracaatta bulundu. Kalanlar peyderpey eksiklerini, prim gün eksiğini ve sigortalılık süresini tamamladığı zaman emeklilik için müracaatta bulunacaklar. Prim günü eksiği olan kişileri de yakından ilgilendiren enflasyon verileri ve emekli aylıkları asgari ücret kaç lira olur konusunu bugün ele alacağız. Çünkü asgari ücrete göre de prim günü eksiği olan kişiler borçlanmalarla eksik günlerini tamamlayacaklar. Borçlanmalar da asgari ücrete göre yapılıyor. Türkiye'deki borçlanmalar asgari ücretin brüt rakamının yüzde otuz ikisi, yurt dışı borçlanmada asgari ücretin brüt rakamının yüzde kırk beşidir. Yani prim günü eksiği olup emeklilik için bekleyenler de bu zamlar ne kadar olacaksa cebinden çıkacak para da aynı oranda artacağı için onları da yakından ilgilendiriyor. Yani hem emeklileri hem emekli olmak isteyenleri yakından ilgilendiriyor. Emeklilerle ilgili şunu söyleyebiliriz. Türkiye'de emeklilere altı ayda bir enflasyon farkı verilir. En son bugün TÜİK'in Mayıs ayı enflasyonu açıklandı ve son enflasyon verisi üç Haziran iki bin yirmi üçte açıklanacak ve bu üç Temmuz iki bin yirmi üçte özür diliyorum açıklanacak ve buna göre de altı aylık enflasyon farkı netleşecek. Ocak ayı, Şubat ayı, Mart ayı ve Nisan ayını biliyoruz. Sadece Haziran ayının enflasyonunu bilmiyoruz. Ocak ayında enflasyon TÜİK'te altı nokta altmış beşte, Şubat ayında üç nokta on beş, Mart ayında iki nokta yirmi dokuz, Nisan ayında iki nokta otuz dokuz ve Mayıs ayında sıfır nokta sıfır dört. Yıllık bazda enflasyon bizi ilgilendirmiyor. altı aylık enflasyona göre aslında zam dediğimiz enflasyon farkıdır memurlara. Memur emeklerine, S S K ve Bağkur emeklerine altı aylık enflasyon farkı verilir. altı aylık enflasyon en son üç Temmuz'da açıklanacak.
Haziran ayının enflasyonunun da son dönemde açıklanan enflasyon oranında olacağını varsayarsak ortalama yüzde on sekiz nokta otuz gibi bir enflasyon farkı ortaya çıkar. Ayrıca refah payı verileceğini düşünüyoruz. Ancak refah payı verilmezse en düşük emekli aylığına da aynı oranda zam yapılırsa en düşük emekli aylığı sekiz bin sekiz yüz yetmiş beş liraya çıkar. Asgari ücrete bu oranlarda enflasyon oranında zam yapılırsa, dediğim gibi bu oranların üstünde olacağını düşünüyoruz ama bu oranlarda yüzde on sekiz nokta otuz bir gibi zam yapılırsa asgari ücret on bin beş yüz liraya çıkar. Bir kişi sekiz bin lira emekli aylığı alıyorsa dokuz bin dört yüz altmış dört liraya, dokuz bin lira alıyorsa on bin altı yüz kırk yedi liraya, on bin lira alıyorsa on bir bin sekiz yüz otuz bir liraya, on beş bin lira alıyorsa on yedi bin yedi yüz kırk altı liraya, yirmi bin lira alıyorsa yirmi üç bin altı yüz altmış iki liraya kadar çıkar. En son seçimlerin birinci turundan önce kamu işçilerine yüzde kırk beş oranında bir zam yapıldı. Bu oranlarda biz asgari ücrete ve emeklilerin aylıklarına artış olacağını düşünüyoruz. Bir taraftan da Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan en düşük memur aylığının yirmi iki bin lira olacağı sözünü vermişti seçimden önce. Bu durumda da en düşük memur aylığına yüzde seksen beş oranında bir zam anlamına geliyor. Tüm memurlara yansıtılacak mı onu bilmiyoruz. Açıklamalarda göreceğiz. Ama yüzde on sekiz nokta otuz bir hiç kimse beklemiyor. yüzde kırk beşler civarında bir beklenti var. yüzde kırk beşler civarında bir artış olursa şayet en düşük emekli aylığı olan yedi bin beş yüz lira on bin sekiz yüz yetmiş beş liraya çıkar. Asgari ücret ise sekiz bin beş yüz liradan on iki bin üç yüz yirmi beş liraya çıkar. Bu durumda da sekiz bin lira emekli aylığı alan birisinin aylığı on bir bin altı yüz liraya, dokuz bin lira alan birisinin on üç bin elli liraya, on bin lira alanın on dört bin beş yüz liraya, on beş bin lira alanın yirmi bir bin yedi yüz elli liraya ve yirmi bin lira alanın da yirmi dokuz bin liraya kadar çıkabilir. Herkesin gözü kulağı üç Temmuz'da açıklanacak Haziran ayı enflasyonunda olacak. Bunun sonucunda da memura, memur emeklerine, S S K Bağkur emeklerine ve asgari ücrete zam yapılacak. Kıdem tazminatının tavanı değişecek. Bizler de hep beraber gelişmeleri takip edeceğiz. Ama beklenti enflasyonun üstüne verilecek refah payında aslında enflasyonun kaç çıkacağını artık tahmin edebiliyoruz yüzde on sekizler bandında. Bunun üzerine refah payı yüzde kaç verilirse aynı oranlarda zam yapılacak ama memurları yine ayırıyorum çünkü memurların aylıklarına ciddi oranda zam yapılacağını Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan açıklamıştı. Bizler de süreci takip edeceğiz ve emeklilere, memurlara, asgari ücrete ne kadar zam yapılacak, borçlanma yapacak olan kişilerin ceplerinden ne kadar para çıkacak, bunların hepsiyle ilgili bilgiler aktarmaya devam edeceğiz. Sizlerin de Emekli olmak gibi bir hayaliniz varsa, E Y T'liyseniz, prim gün sayınızı tamamlamakta zorluk çekiyorsanız ve ne şekilde tamamlayacağınızı bilmiyorsanız, hangi statüden S S K mı, Bağkur mu, emekli sandığından emekli olacağınızı bilmiyorsanız, Bağkur ihyası, borçlanmalar ve diğer konularda emeklilik planlaması yapmak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Ekranda numaramız var zaten. İsteyenler sıfır beş yüz kırk üç altı yüz yirmi beş beş altı yüz yirmi beş nolu telefondan WhatsApp hattından danışmanlık almak istiyorum diye yazabilir. Benimle iletişime geçebilir. Biz sizler için sosyal güvenlik, çalışma hayatı ve emeklilik konularını takip etmeye devam ediyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatını yıllardır anlatıyorum. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında sizlerden gelen sorular her geçen gün artmaya devam ediyor. Başlıca soru, ne zaman emekli olacaksınız? Emekli olurken de hangi statüden emekli olacaksınız? S S K'dan mı, Bağkur'dan mı, emekli sandığından mı? S S K'nın hangi statüsünden? Engelli mi, malulen mi, normal emeklilik mi? Normal emekliliğin hangi statüsünden emekli olacaksınız? üç bin altı yüz günle mi, dört bin beş yüz günle mi, beş bin dört yüz günle mi, yedi bin günle mi? Ya da Bağkur'un hangi statüsünden emekli olacaksınız? Engelli mi, malulen mi, beş bin dört yüz günle mi, yedi bin iki yüz günle mi, dokuz bin günle mi? Yine emekli sandığında da aynı şekilde hangi statüsünden emekli olacaksınız? Bunları bilmeniz lazım. Çalışmadan prim ödeyip hangi statüden emekli olacaksınız? İsteğe bağlı prim ödeyenler ya da tarımda ek beş, tarım ve orman işlerinde bağımsız çalışanların ödediği primlere göre hangi statüden emekli olurlar? Şoförler ek altı ödüyorlar, nasıl emekli olacaklar? Ev hizmetlerinde çalışan kadınlar on günden az çalışıyorlarsa emekli olabilirler mi? on günün üstünde çalışanların yatırılan primlere göre hangi statüden emekli olmaları gerekir? Çiftçiler nasıl emekli olur? Köylüler nasıl emekli olur? Esnaf nasıl emekli olur? İşverenler nasıl emekli olur? Çalışanlar nasıl emekli olur? Ve kendi aralarında onlarca onlarca konu, tablo, kafanız karışık. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatında sosyal medyayı, interneti kullanabilirsiniz tabii ki. Sisteme giriyorsunuz. Emekli olacağınız günü arıyorsunuz. Kafalar iyice karışıyor. Bunun yanında bir de ne kadar emekli maaşı alırım? Bunun hesabını yapmaya çalışıyorsunuz. Burada da kafanız gerçekten de karışıyor. Çünkü onlarca makale var bu konuda, yazılar var, videolar var. Bu videoların yayınlandığı tarihte sizin için çok önemli olmalı. Çünkü ülkemizde sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında sık sık kanunlar değişiyor, genelgeler değişiyor. Hangi genelgeye, hangi tarih itibariyle baktıysanız yanlış da bakmış olabilirsiniz. Çünkü siz baktıktan sonra o genelgede, o kanunda da değişiklik olmuş olabilir. Yani çalışma hayatı çok kapsamlı. Bugün doğum yapan bir kadın kaç lira doğum parası alacak?
Askerlik borçlanmasını nasıl yapacak? Yurtdışı borçlanmasını nasıl yapacak? Bunları bilmesi lazım. Eksik prim günleri nasıl tamamlanır? Daha kolay nasıl emekli olunur? Emekli olduğunda yüksek emekli maaşı nasıl alınır? Biz bunları anlatıyoruz. Nerede anlatıyoruz? Özgür Erdursun YouTube kanalımızda anlatıyoruz. YouTube kanalımızda sizlere onlarca videolar hazırlıyoruz. Bu videolarda tek tek konuları ele alıyoruz. Sizleri ilgilendiren konu hangisi ise videolarımızdan izleyebiliyorsunuz. Kafanıza takılan konuyla ilgili sorular da bize sorabiliyorsunuz. İsteyenler kanalımızın katıl butonları var. Birinci, ikinci, üçüncü kademe katıl butonlarıyla bizlere de ulaşma imkanınız var. Bizler profesyonel danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Ofisimize gelenler var. Çayını, kahvesini içerken bizler de ne zaman emekli olacağı başta olmak üzere sosyal güvenlik ve çalışma hayatında aklına gelen tüm konularda bizlere sorulan sorularla ilgili kendilerine bilgiler aktarıyoruz. Ama Özgür Bey, ben sizin ofisinize gelemiyorum, ben başka şehirde oturuyorum, başka ülkede oturuyorum. Bu durumda size nasıl ulaşırım? Biz bu sefer de online danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Bizimle iletişime geçiyorsunuz. Daha sonra bilgilerinizi gönderiyorsunuz. Bizler durumunuzu özetleyip, raporlayıp size yazılı olarak gönderebiliyoruz. Telefonda bilgi verebiliyoruz. İsterseniz de görüntülü görüşebiliyoruz. Ofisimize gelirseniz çay kahve içerek de yine sizlerin başta emeklilik olmak üzere aklınıza gelen tüm sorularınız ve sorunlarınıza nasıl çözümler üreteceğimizi sizlere anlatıyoruz. YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizleri takip edebilirsiniz. Çalışma hayatı ile ilgili aklınıza takılan tüm konularda sizlere sade bir dille, kanun metinlerinden uzak, bu işi nasıl çözeceğinizi ya da sorunuzun direkt net yanıtını sizlere aktarmaya çalışıyoruz. YouTube kanalımıza abone olmanız bizleri mutlu eder. Videolarımız hakkında yorumlar yapmanız bizleri çok mutlu eder. Ve her geçen gün kanalımıza abone olanlarla beraber sayımız YouTube ailesi olarak artmaya da devam ediyor. Bizler de bize gösterilen ilginin bizlere vermiş olduğu güvenle ve mutlulukla daha da fazla videolar üretmeye çalışıyoruz. Muhakkak yorumlar bölümüne sizler de hangi konuda video istiyorsanız yazabilirsiniz. Biz de bu konularla ilgili videolar hazırlamaya devam edeceğiz. Sosyal güvenlik, çalışma hayatı, emeklilik, işçi işveren arasındaki uyuşmazlıklardan tutun, aklınıza sosyal güvenlik ve çalışma hayatı ile ilgili ne geliyorsa hepsini kanalımızda bulabilirsiniz. Böyle bir kanal var mı? Ben de bakıyorum, gerçekten böyle bir kanal yok. Çünkü biz anlık bilgiler veriyoruz. Asgari ücret açıklanırken hemen canlı yayına geçiyoruz. Memur maaşları açıklanıyor, yayına geçiyoruz. Emeklilerin zam oranları açıklanıyor, hemen bizler canlı yayın yapıyoruz. Hem canlı yayınlarımızı takip edebilirsiniz, hem de sorunları bizler sadece kanun maddelerinde yazılı maddeleri okuyup size anlatmıyoruz. Ben bu konuları yaşayan birisiyim. Bir mali müşavir ve sosyal güvenlik uzmanı olarak direkt sahada olan birisiyim. Ofisimize yıllar itibariyle binlerce kişi geldi.
Bu kişilerle görüştük. Çok kişiyi emekli ettik. Sorunlarını çözdük. Bu tecrübelerimizi şimdi de YouTube videolarımızda sizlere sunuyoruz. Sizlerin yararlanmasını istiyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.